Koyunları da çek, bizim evi de çek. Videoyu numara var. Ben de çek. Saklı cennetin saklı şelalesi işte görüştüğünüz yerde. Burası dünya tarihinde hiç daha tanınmamış bir yer. Burası Yeşildere denilen mevkinin dibi. İster inan ister inanma. Gel de gör. Sayın Mustafa Belör vatandaşım, belediye başkanım. Saklı cennetin saklı şelalesi. Ayvacık'a bir kilometre.
Dumanlı dumanlı oy bizim eller.